Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Peş peşe açıklamalar, Dışişleri ve Emniyet'ten A B D'ye misilleme, Türklere uyarı. Değerli izleyenler, A B D Büyükelçiliği'nin Türkiye'deki vatandaşlarına yönelik yayınladığı uyarı mesajının ardından Türkiye'den de misilleme gibi bir yanıt geldi. Yanıtı Türk Dışişleri Bakanlığı verdi. A B D Büyükelçisi'ne de duyulan rahatsızlık iletildi. A B D Büyükelçiliği, Maltepe'de düzenlenen C H P mitingiyle ilgili Türkiye'de bulunan A B D vatandaşlarına uyarıda bulunan Ankara'daki Büyükelçiliğe Dışişleri Bakanlığı'ndan misilleme geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yayınlanan A B D'de yaşayan vatandaşlarımıza duyuru başlıklı mesajda, Türk vatandaşlarına A B D polisinin şiddet eylemlerine karşı dikkatli olunması çağrısında bulundu. A B D'de yapılacak büyük gösteri ve organizasyonlarda vatandaşlarımızın dikkatli olmaları ve aşağıdaki hususları göz önünde bulundurmalarına fayda görülmektedir. A B D güvenlik birimleri her ne kadar bu tip organizasyonlarda meydana gelebilecek protesto ve gösteriler için önlem alıyor olsa da, geçmişte yaşanan olaylarda gerçek mermi kullanıldığı, elektroşok uygulandığı, gazla müdahale edildiği ve şiddet eylemlerinin de yaşandığı unutulmamalıdır. Bu itibarla, kontrol edilmesi zor olan bu tür olaylarda şiddete maruz kalınabileceği ihtimali de dikkate alınarak, gerekli olmadığı sürece büyük gösteri ve organizasyonlardan kaçınılması tavsiyesi verilmektedir. Bu hususlar ışığında vatandaşlarımızın yapmasında fayda görülen hususlar aşağıda sıralanmaktadır. Kabalıklardan kaçınmaları, sade bir profil çizmeleri ve dikkat çekecek davranışlarda bulunmamaları, protesto ve gösteri alanlarından uzak durmaları, yakınlarını bulundukları yerden haberdar etmeleri, olabilecek anlık gelişmeler için medyayı takip etmeleri.